Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde robotta çiğ köfte var. Öncelikle çiğ köftemizi ıslatıyoruz. Bir su bardağı kadar kaynar su ekliyorum çiğ köftelik bulguruma. Esmer bulgur. iki çay kaşığı kadar tuz ekledim. iki su bardağı kadar çiğ köftelik bulgurumuz var. Şimdi bunu dinlendireceğiz bir on dakika. Bir yandan sosunu hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, bir yandan baharatlarımı hazırladım. Bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı kadar kırmızı pul biber, bir buçuk yemek kaşığı kadar isot, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı da kırmızı toz biberimi kullandım. iki yemek kaşığı kadar da salçam vardı, ev salçası karışık. Onu ekledim. Önce de bir on dakika öncesinden dinlendirdim. Şimdi onu yapacağım, ekleyeceğim üzerine. Bulgurumuz da yumuşamıştır. Şöyle kontrol edebilirsiniz. Sosumu direkt üzerine ekleyeceğim. üç yemek kaşığı kadar nar ekşisi ekliyorum. Maydanozum var, soğanım var bir tane büyük boy. beş diş sarımsağım var. Onları da önceden hazırladım. Şimdi onları da direkt ben üzerine ekliyorum. Şimdi robotumun ağzını kapatıp çalıştıracağım. Evet arkadaşlar, toplamda bir beş dakika kadar robota vurdum. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Şimdi şöyle kontrol ediyoruz. Çok güzel olmuş. Hiç saatlerce uğraşmadan beş dakikada robotta yapabileceğiniz çiğ köfte.
Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Çok pratik bir tarif. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bugünlük videom bu kadar. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Yeni tariflerle görüşmek üzere.